Arkadaşlarım merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün iki renkli tunus modeliyle karşınızdayım. İki renk hazırladım, kırmızı ve beyaz olarak. İki renkli tunus modeli çalışalım bugün. İlk önce kolay modellerle başlamak istedim. Daha sonra daha oyalayıcı olanları da tercih edeceğim. Bismillahirrahmanirrahim diyelim ve hemen modelin anlatımına geçelim arkadaşlarım. İlk önce beyaz rengimizle başlayalım. Daha sonra kırmızı ipimizle her sırada bir renk değiştireceğiz arkadaşlar. Çok kolay, güzel bir tunus modeli. Burada tunus şişi elimde var. Lakin küçük bir parçada çalışacağım için normal tığla da çalışabiliriz arkadaşlar. Bu büyük parça halinde çalışırsanız bu tunus tığlarının uzun olanları var. Onları tercih edebilirsiniz. Ben şimdi küçük bir parçada çalışacağım için hemen normal tığla sizlere anlatmaya çalışacağım. Bismillahirrahmanirrahim. İşimiz rast gitsin. Bu yapacağımız model için gerekli olan zincir sayımız 6 ve katları. En sonda 4 tane zincir çekiyoruz arkadaşlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesi bir model için. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 1, 2, 3, 4 tane zincir en sonda çekelim. Şimdi 6, 12, 18, 22 zincirle başlayalım. Sizlere anlatacak kadar yeterli. Elbette sizler bu sayıları kullanarak dilediğiniz kadar büyütebilirsiniz. Bir tane zincir fazla çekiyorum. Şimdi arkadaşlar tunus işine yeni başlayan arkadaşlar için bu başlangıç kısmını yavaş bir şekilde anlatmak istiyorum. Bakın ilmeğimizi topluyor, pardon iple ilmeğimi hafif uzatıyorum. Buradaki zincirime tığımı geçirip ilmeğimi alıp ilmeğimi uzatıyorum. Diğer zincirime ilmek topluyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde birinci sıramız bu şekilde devam edecek. Tığıma zincirime geçirdim. İlmeğimi uzattım. İlmeğimi uzattım. Birinci sıramız sıra sonuna kadar bu şekilde devam edecek. İlmek topluyoruz. İkinci sırada bu ilmekleri kapatıyoruz arkadaşlar.
Bütün zincirlerimin üzerine tek tek ilmek topluyorum. Tığımızı sarmıyoruz, hiçbir işlem yapmıyoruz. Tunus işi çok zevkli bir teknik arkadaşlar. Sizler de bilenler bilir, bilmeyenler de öğrensin. Çok kolay ve çok zevkli bir teknik arkadaşlarım. Bakın gördüğünüz gibi bütün zincirlerin üzerine ilmeklerimi tek tek tığıma biriktiriyorum. Bakın. Bir tane daha yapalım mı? Orası yeterli. Bakın. İlmekleri şu şekilde tığımıza biriktirdik. Şimdi bunları tek tek toplayacağız. Bakın ilk olarak şu şekilde tığımı sardım. İlk önce iki ilmeğimi bir kere de çektim. Tekrar tığımı sardım. Bu sefer çift olarak bakın. İki tane değil de tek tek bakın. İlmeğimle beraber tek tek. İlk başladığımızı iki tane alıyoruz. Bakın bu şekilde yavaş yavaş topluyoruz. İlmeklerimizi sıra sonuna kadar bu şekilde toplayacağız. Bakın bu şekilde sıranın başına kadar geldik. Şimdi bir sıra daha aynı işlemi yapıyoruz. Şimdi ilk zincirlere ilmeklerimizi topladık. Şimdi burada bakın ilmeğimi uzattım. Şuradaki ilmeklere yakından göstereyim. Şuradaki ilmeklerin üzerine bu sefer. Biraz önceki ilk sıra için geçerli. İkinci sırada şu görünen ilmeklere tığımı şu şekilde geçirip tekrar ilmek topluyoruz. İkinci sıradan sonra modelin kurulumuna başlayalım arkadaşlar. Tek tek bütün ilmeklerimizi şişin üzerine, yani tunus tığının üzerine ilmeklerimizi toplayacağız. Daha sonra kapatacağız. Bakın tekrar bakın. İlk başlangıçta burada iki ilmeği bir toplamıştık. Bunları unutmayalım arkadaşlar. Bir tanesini de ilmek topladım. Şu en son ilmeğimi de bakın. Bunu alıyorum. Bir de şu bakın arkasında görünen ilmeğin ikisini bir alıyorum. Neden? Kenarımız düzgün ilerlesin. Bakın ikisini bir aldım. Şu şekilde. Şimdi tekrar bu ilmekleri birinci ilk olanı ikisini bir alıyorum. Daha sonra çift olarak, yani ilmeğimle beraber tek tek Bu şekilde topluyorum. Bu sıradan sonra hemen renk değiştireceğiz. Biraz evvel bahsettiğim gibi kolay bir modelle başlangıç yapalım. Kolay ama çok güzel görünüyor. Ben beğeniyorum bu modeli. İlmekleri sıranın başına kadar topladık. Hatta bu ilmeğimizi toplamayalım. Çünkü burada renk değiştireceğiz. Hemen kırmızı ipimizi alalım. Şu şekilde bir tane zincir çekelim. Şu iki ilmeğin arasından geçirelim. Şu beyaz ipimi de şu şekilde toparlıyorum. Şuradaki ipimizi de şöyle dolandıralım arasında. Evet. Düğüm attığımız için sorun yaşamazsınız. Bakın. Şimdi ilmeğimi uzattım. Bakın. Buradaki ilmeğimi alıyorum. 1. Bir de burada var. 2. Şimdi bir tane daha aldım. 3 ve 4. Şimdi bu 4 tane ilmek topladık. Daha sonra bakın. Şurada boşluklar var. Buradan bir ilmek çıkarıyorum. Diğer kısımdan bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek ve dördüncü ilmek. Şimdi bu aradaki boşluktan bir ilmek, diğer ara boşluktan bir ilmek. Tekrar bir ilmek topladım, ikinci ilmeği topladım, üçüncü ilmeği topladım, dördüncü ilmeği topladım. Dördüncü ilmekten sonra şu ara boşluğundan ilmek çıkarıyorum. Tekrar diğer ara boşluğundan bir ilmek daha çıkardım. Şimdi tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek ve dördüncü ilmek. Bakın bu ara boşluğuna bir ilmek, daha sonra ikinci ilmek. Şimdi burada sanırım burada bir tane eksik yapmışız, sorun değil. Bir ilmek topladım, ikinci ilmeği topladım. Burada da 4 ilmek olması gerekiyordu. Bir ilmek eksik. Sanırım şu zincirin üzerine de başta ilmek toplayacaktık. Orayı yapamadık, kaldı. Neyse, sıkıntı yok. Sizler sayarak yaparsınız. Şu iki ilmeği de bakın. Bu en son ilmeğin arka ilmeğini de ikisini bir alıyorum. Şu şekilde kenar düzgün ilerlesin. Şimdi bakın. Bu şekilde ilmekleri topladık. Bu modelin birinci sıra kurulumu. Şimdi bakın ikinci sırasında ne yapıyorum? İki ilmeğimi bir topluyorum tekrar. Bir ilmek topladım. Bakın şurada aralardan iki ilmek aldık. Bu iki ilmeğin ikisini bir topluyorum.
Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, 3 ve 4. 4 ilmeğimi topladım. Şimdi bu aralarda 2 ilmek çıkarmıştık. Bunun ikisini bir kapatıyorum. Bir ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek ve dördüncü ilmek. Bakın burada tekrar 2 ilmeğim var. Bu iki ilmeğin ikisini bir topluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Tekrar şu arada 2 ilmeğimiz var. Bu ikisini bir topluyoruz. Daha sonra bir ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek, dördüncü ilmeği ikisini bir topluyorum. Bakın. Şimdi burada bir modelimizi oluşturduk arkadaşlar. Tekrar şurada son ilmeği kapatmayalım. Çünkü diğer rengimize geçeceğiz. Bir sıra, her sırada renk değiştireceğiz. İlmeğimin arasından geçirdim. Hem de ipimi yukarıya çıkarmış oldum. Bakın tekrar bu sırada ne yapıyorum? Hafif ilmeğimi uzatıyorum. Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek ve üçüncü ilmek. 3 ilmeğimi topladım. Bakın şimdi bu iki ilmeği topladığımız şu ara boşluklarından tekrar bir ilmek çıkardım. Tekrar bir ilmek çıkardım. Yani ilk sırada yaptığım işlemin aynısı. Bir ilmek, ikinci ilmek, üçüncü ilmek ve dördüncü ilmek. Tekrar ara boşluğuna bir ilmek, diğer ara boşluğuna bir ilmek. İlk sırada yani şu kırmızılara ne yaptıysam aynı işlemi tekrar ediyorum. Bakın bir ilmek, ikinci ilmek, 3 ve 4. 4 ilmekten sonra şu V'mizin yanında oluşan boşluğa bir ilmek. Tekrar diğer tarafına da bir ilmek. Şimdi 4 tane tekrar ilmek topluyorum. 1, 2, 3 ve 4. Bakın aradaki boşluğa bir ilmek çıkarıyorum. Diğer aradaki boşluktan bir ilmek çıkarıyorum. Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, şu en sondaki ilmeğin de şu şekilde bakın ikisini bir alıyorum. Kenarımız bu şekilde düzgün ilerlesin. Şimdi iki ilmeği bir kere de topluyorum. Daha sonra bir ilmeği tek topladım. Şuradaki ilmeği ikisini bir alıyorum.
Daha sonra bunları tek tek 2, 3, 4. Şu uzun olan, yani aradan topladığım şu iki ilmeğin ikisini topluyorum. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmeği birden topladım. 1, 2, 3 ve 4. 2 ilmeği bir kere de topluyorum. Tekrar 1, 2, 3. Tekrar diğer rengimi yukarıya çıkardım. Bakın hep bu şekilde devam edecek arkadaşlar. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, kenarla 3, 4 ilmek, tekrar buradaki ara boşluğundan bir ilmek, diğer ara boşluğundan ikinci ilmek, tekrar 1, 2, 3, 4. Tek sıralık bir model arkadaşlar. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Başlangıç olarak kolay bir model tercih ettim. Bakın bu aradan bir ilmek, buradan da bir ilmek. Tekrar 1, 2, 3, 4. Tekrar bir ilmek, ikinci ilmek, bir ilmek, ikinci ilmek. Bu en sondaki ilmeğimde ikisini bir topluyorum. Bakın hep bu şekilde devam ediyor modelimiz. Çok kolay, çok güzel bir model. Benim anlatabileceğim bu kadar. Çünkü tek sıralık bir model. Her sırada renk değiştiriyoruz. Her sırada aynı çalışmayı yapıyoruz. Bakın burada daha önce çalıştığım bu şekilde parçası, arka yüzü, inanın arka yüzü de çok güzel görünüyor. Bakar mısınız? Büyüdükçe model kendini gösterdi. Bu şekilde alt sırada iki sıra, üst sırada da iki sıra bu şekilde düz çalıştık ve daha sonra bu deseni devam ettirdik. Her sırada tek çalışma. Evet. Yeniden yeni videolarda görüşene dek Allah'a emanet olun.